Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben daha önce bir resmin arka planının nasıl transparan yapacağımızı, yani arka plan kaldırmayı birçok yöntem üzerinden anlatmıştım. Ve arkadaşlar bu yöntemlere bu videoda yeni bir tanesini daha ekleyeceğim. Excel ile de arkadaşlar, eğer ki bilgisayarınızda Excel kullanıyorsanız ve bu sürüm çok eski bir sürüm değilse, ki eski sürümlerde dahi olabilir. Ben de yeni sürüm olduğu için eski sürümleri deneyemedim. Resmin arka planını bir tık ile kaldırabiliyorsunuz. Bakın bunun için öncelikle bir Excel çalışma sayfası açıyorum ve buradan Excel'i açtım. Şimdi buradan resmimi ekle diyerek resimler bölümünden bu cihazdan ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela böyle bir elimde görsel var. Bu görseli de bu arada ben hazırlamıştım. Şimdi arkadaşlar bakın burası gördüğünüz gibi beyaz, buraları sarı. İster sarıyı çıkartabilirim, ister beyazı çıkartabilirim arkadaşlar. İstersem de buradaki, yani seçtiğimiz renkleri tamamen o görselin içinden çıkartıyor. Şimdi bakın resmi seçtikten sonra buradan resim biçimine geliyoruz. Buradan arkadaşlar renge geliyoruz ve şurada saydam rengi ayarla diyor. Bunu seçiyorum arkadaşlar ve bir kere tıkladıktan sonra bir kalem simgesi geldi. Bakın burada beyazı seçtiğim an gördüğünüz gibi beyazı kaldırdı ve arka tarafını transparan yaptı arkadaşlar. Veya bunu şöyle de yapabiliriz. Tekrardan saydam rengi ayarla diyorum ve bakın buradaki sarı var. Sarıyı çıkartalım. Gördüğünüz gibi sarıyı çıkarttı. Arkasındaki Excel'in kendi hücreleri gözüküyor. Şimdi peki diyelim ki arkadaşlar bunu şöyle yapalım ve buradan tekrar rengi ayarla deyip şuradaki beyazı atalım. Şimdi bu beyazı attıktan sonra buradan nasıl çıktı alacağız? Aslında çok basit. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Dışa aktar diyoruz ve buradan dosya türünü değiştir diyoruz ve farklı kaydet diyoruz. Tabii arkadaşlar burada şöyle bir problem var. Excel'de bakın burada çeşitli formatlar var. Fakat arkadaşlar P N G veya JPEG formatlarını göremiyoruz. Ben bu yüzden en yakın dönüştürebileceğim format olan P D F'i seçiyorum ve buradan masaüstünü seçip kaydet diyorum arkadaşlar ve bakın bu şekilde gösterdi bana. Tabi bu arkadaşlar bu şekilde kesik çıkmasının nedeni benim büyüklüğünü yeterince ayarlamamış olmam. Bakın buradan Shift'e basarak şöyle tutup oranı bozulmasın diye arkadaşlar şöyle bunu küçültüyorum ve tekrardan buradan dosya dışa aktar, buradan da farklı kaydet deyip tekrardan masa üstüne P D F olarak atıyorum arkadaşlar ve evet diyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde aktardı ve arkadaşlar bunu daha sonra P D F to JPEG yaparak internet üzerinden kullanabiliyorum. Bu videoda anlatacağım şeyler bu kadardı. Umarım bu bilgiler işinize yarar ve sizler için faydalı olur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.